Arkadaşlar merhaba. Aracımız Volkswagen Golf sekiz. Golf sekizin kapı kolu nasıl sökülür onu göstereceğim size. Öncelikle şöyle kapımızı açıyoruz. Şuradan bu tornavidamızı soktuğumuz zaman şöyle gördüğünüz gibi kapı kolu kendinden attı zaten. Bunu aldıktan sonra şu şeyimiz vardı, özel aletimiz vardı. Nerede o?
Tezgah kaldırdım ben.
Hemen arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet, özel alet bulursa sökeceğiz. Evet, buldum. Ve geliyorum. Arkadaşlar şöyle şuradan şöyle bastırdığımız zaman şu kapı kolumuzu buradan alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir daha şöyle yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki tane tırnak var. Şuradan bir, e, bir destekle şuradaki şeyleri içeri çekiyorsunuz. O şekilde kapı kolunu sökmüş oluyorsunuz. Herkese teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayın.